Herkese merhaba arkadaşlar. Eyüpspor Fenerbahçe karşılaşmasında sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz abone sayımız az arkadaşlar. Bir kırk beş bin abone olursak çok seviniriz. Desteklerinizi bekliyoruz. Videoya like atalım ve bundan sonra devam edelim diyoruz. Bugün arkadaşlarımın yorumlarını merak ediyorum. Bu maç üzerinde ne düşünüyorsunuz? Burak'tan başlıyorum.
Ee, bugün e, futbol severler bilirler ki bu maçta kesinlikle ve kesinlikle karşılıklı golün olacağını tahmin ediyorum. Bence iki takım da atacak. Ee, fazla atan kim olur bilmem. Tabii ki Fenerbahçe favori. Kalede İrfan Can'ın performansını da çok merak ediyorum Fenerbahçe kalesinde. Diğer kalede Berke'nin performansını merak ediyorum. İyi olan umarım kazanır. Başarılar Eyüpspor.
Şüphesiz tek diyeceğim şey bu maç berabere biter. Ee, Fenerbahçe tabii ki favori kağıt üstünde ama maç kağıt üstünde oynanmıyor. El Nesri varsa zaten ayakla gol atamaz. Onun dışında diyebileceğim çok bir şey yok. Ben bu maçın berabere biteceğini, Eyüpspor'un en kötü bir puan alabileceğini düşünüyorum.
Evet, bugün ben e, tabii ki eyüpspor zor bir e, ekip. Ligde en zorlanılacak ekiplerden biri kağıt üstünde. Ama ben bugün içimde bir hissiyat var. Fenerbahçe'nin daha rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. En-Nesyri'nin günü olacağını düşünüyorum yine. üç bir Fenerbahçe galibiyeti düşünüyorum. Tabii ki Eyüpspor'u küçümsemek olmaz. Çok kaliteli bir takımlar. Ama benim içimden bir hissiyat bu şekilde gösteriyor. Devam ediyoruz.
Ya bunlardan bir şey olmaz ki. Atağa çıkamıyor ki.
Caner o nasıl bir pas geçti? Caner'in pasa bak.
Aha! Kutucu! Kutucu! Kutucu!
Şşş, Ahmet Kutucu. Eyüpspor'un kralı.
Kutu gibi, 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 kutu gibi.
Abi indirdi vurdu, kafayı yiyeceğim ya.
Ahmet Kutucu, Ahmet Kutucu, Ahmet Kutucu, kutu gibi, kutu gibi, kutu gibi.
Bir şey değil mi? Caner Erkin bitmemiş beyler. Müthiş bir pas attı. Böyle bir şey görmedi. Belli metre ya.
Ben niye bu kadar sevindim ya?
Sen bir Beşiktaş puan farkını azaltıyor diye herhalde biz çok bir coştuk. Fener takılırsa biz de bir kazansanız üç puan düşer.
Yalnız güzel orta, güzel pas. Offside yok burada, geç.
Offside yok. Yukarıdakine verdi de. Burada bak Caner'in pasa bakar mısın?
Geç.
Thiam belki offside'dır.
Offside olabilir Thiam da.
Belki. İnşallah.
Bence değil. Mini bile değil.
İnşallah Çağlar bozmuştur.
Bir şey değil mi? İrfan Can Eğribayat da bizim gibi izlemiş. Hiçbir şey yapamamış. Öyle güzel vurmuş. Hocam bir durdur. Oğlan yerde kıvramıyor.
Lan bilerek faul yapayım dedi, yapamadı.
Vur! Gol En-Nesyri! Yusuf kuyudan çıktı oğlum. Yusuf kuyudan çıktı.
Yalnız
Ben Caner'i izlemek istiyorum sadece.
İşte bu ya. Kostić aferin. O pozisyon artık atak başlangıç fazı falan geçti. Ona geri dönemez.
Ben izlemek istiyorum sadece dedim.
Tamam izle sen.
İzleyeceğim.
bu nasıl olur la?
Ki orada top kaybı oldu. Fener'e geçti zaten. Fener atak yapıp gol attı.
E tamam ama ta nereden atak döndü yani? Oradan atak başlangıç fazını sayamaz yani.
Yalnız Halil Akpınar o kadar rezalet topçu ki. Kostiç'e faul yapayım diye gitti. Faul bile yapamadı ya.
Yaptı aslında da düşmedi Allah'tan.
Düşmedi işte, beceremedi, yetişemedi, tam koyamadı.
E tamam, bir şey de yok öyle işte, bir şey yok.
Çok abartılı bir şey yokmuş ama.
Ağlamış.
Faul ama. Abartılı bir şey yok ama faul.
Ağlamış ağlamış. Ya neresi faul?
Abi el yüz.
Aynısını, aynısını Yunus Akgün yaptı. Sarı bile yemedi.
E yaptı sarı. Sarı dedik.
Yemedi.
Yemedi ama sarı dedik.
Yemedi.
Sarı dedim. Bugün de buna faul diyorum.
Allah Allah. Bugünkü yüzüne bile gelmiyor oğlum. Şuradan ella. O da zaten mücadele yapıyorsun.
Faul kardeşim. Tamam o fauldür.
Aa.
Hacı çok hafif bir temas var.
Yüze, yüze gelse sarı derim zaten.
Şaka gibi ya.
Yüze gelmedi faul diyorum.
Delolan ben bu ülkede nelere verilmediğini gördüm, siz de gördünüz, şahit oldunuz. Zaynettin oğlum gözünü patlattılar la. O Gobel aha.
Arda kırmızı yedi.
Arda Turan kırmızı kart yedi.
Evet.
Vallahi maç çok enteresan yerlere gidiyor, ben anlamadım.
Aferin Yusuf, aferin.
Yusuf kuyudan çıkmış.
Ayağıyla da gol attı ha. Ayağıyla gol attı.
Atıyormuş. Vallahi Yusuf kuyudan çıkmış. Caner diyor ki yallah buraya gel diyor acaba.
Caner hadi at şu Caner'i de at abi. At abi, sabahtan beri itiraz ediyor. O işi bir geç sen oradan.
Neyse goldü ama güzel bir goldü. Kostiç'i getirdi. Enes'i de iyi bitirdi.
Vallahi iyi organize goldü, hızlı oldu, güzel oldu. Ben şaşkınlıkla izledim.
Yusuf. Yusuf En-Nesyri başladı abi. Onun devri başladı. Rahat olun.
Yusuf kuyudan çıktı beyler.
Aynen öyle. İrfan'ım sen de şimdi. Haydi En-Nesyri be. Aha. Allah belanı vermesin. Tadiç bomboş. Hep kaçırıyorsun bunları ya.
Yedik sandım.
Kesin onu artık ya. Aferin İrfan.
Halil, Halil!
Aferin İrfan. Sağ kanat. Hadi En-Nesyri'm be. Arka direk. Bir kere vur atla Tadiç. Allah'ım direkten döndü. Hadi devam. Vur lan vur. Allah'ım Szymański ayağını sikeyim. Allah senin belanı versin Szymański, senden bir kurtulamadık.
Oğlum direkten döndü lan.
Lan şu Szymański de atamadı gerizekalı. Yine kaleci de kurtarmış ya Berke.
El Nesri oturduğu yerden kafa vuruyor. Bu çocuk her türlü kafa vuruyor.
En-Nesyri hadi yapamadın şimdi yap.
Üstüne vuruyorlar üstüne. Çok tehlikeliydi.
Tadiç de böyle oldu, üstüne vurdu.
Tadiç'ten beklemezdim öyle bir şutu, biliyor musun?
Kimse beklemezdi. Hatta vurmazdı Tadiç de vuracağı tuttu.
Başlangıca bak kanka, parmak uçlarına bak. Bak. Gördün mü?
Evet. Net el. Şuradan sekiyor.
Penaltı mı?
Penaltı abi, değiyor eline.
Net penaltı abi, nasıl yön değiştirmesinin ağzına sıçayım ben. Belki de o top ivmeyi kazandırdı, En-Nesyri'nin kafasına gelmedi. Böyle bir şey mi var?
Her türlü penaltı.
Bunu nasıl atladı acaba?
Şuradan değiyor, geçiyor.
Aa, penaltımız gitti ya.
El var, hele müdahale var da şurada keşke Fred ayağına bassaydı Yatyan'ın.
Fred ayağını geri çekmiş biliyor musun? Çekmese direkt penaltıyı alıyor.
Çok tecrübeli. Burada gerçekten eline değiyor da kimse itiraz. Faul yok.
Aha faul yok vallahi vermedi de.
Faul yok. Niye bayrak havada?
Faul vermiş, faul vermiş.
Lan vur kaleye lan. Sok şunu da şimdi izleyelim.
El
Tamam.
Niye bayrak havada ya?
var diyor.
Tamam şimdi izleyelim. En azından pozisyon tamamlandı.
Hakem yan hakemi görmüyor ki.
Yo gene atak olduğu için kalenin önünde bence o yüzden vermedi. Sonuçlansın diye.
Kanka faulü vermedi, oynattı. Şimdi orta hakemin kararı geçerli değil mi?
Şimdi izliyorum. E hiçbir şey yok.
Abi faul yok. Yemin ediyorum Halil'in şurada faulü yok.
Vallahi bir şey.
Vallahi Halil'in faulü yok.
Buna niye faul verdin?
Ben anlamadım neye ne verdi ki?
Halil'in pozisyonuna faul verdi dayı.
Bakıyorum ayak hiçbir şey yok hocam, etme eyleme ya.
Hiçbir şey yok. Vallahi hiçbir şey yok bak. İzle. Hiçbir şey yok.
Kendi kendine kayıyor, düşüyor, Halil alıyor. Offside falan bakıyor. Emre de geriden gelmiş. Offside da yok, gol.
Offside yok. Halil'in şeyini faul verdi. Var bu faul değil ha. Burada Eyüpspor'un golü yendi.
Bir de elle oynama diyor. Ben hiç el, top yerden ayağa kalkmıyor ki.
Hacı ne oldu biliyor musun?
Golü verecek ya.
Ya mecbur verecek de neyi görüyordun sen onu veriyorsun? Ya? Ne, eli nasıl gördün sen onu ya?
Faul yok, el vermedi.
El var demedi ki ya.
Faul var dedi.
Elle müdahale çekme var dedi.
Spiker el dedi. Yani ben şunu anlam. Gerçekten hakemler çok kötü bak. Vallahi kötüler ya. Ben her maç sıkıldım ya.
Penaltı bak, penaltımızı vermediler. Şaibeli faul var.
Gol de şaibeli.
Şurada şurada gol temiz bence. Yok değiştir diyor. Bir şey yok diyor da.
Gol yok diyor,
Bence de faul
Aa.
değişik diyor.
yok. Gol engelleyecek bir şey yok bana. Yok dinliyorum diyor. Dinledim diyor ya da yok diyor. Bence de faul falan yok. Gol temiz. Ama bizim de penaltımız verilmedi. Yani hakemlerin yetersizliğinden bir kollanma gerçeği yok ortada.
E ilk golde de art niyet yok mu?
Hakemlerin salaklığı. Hakemlerin salağı. Hakemlerin salaklığı yüzünden biz böyle sonra biz linç yiyoruz. Şu şöyleydi, bu böyleydi. Ben ne diyeyim bu hakeme?
Şu golden, şu golden bir dakika önce doğru Tadic'in açtığı bir ortada Eyüpsporlu oyuncunun elinin şurasına çarpan top yön değiştiriyor ya da değiştirmiyor, fark etmez.
Bekliyorum. üç dört dakika önce.
iki üç dakika önce.
Onu söylüyor evet.
Şimdi orada Fenerbahçe'nin VAR'dan belki penaltısı verilebilirdi, verilmedi.
Verilirdi normalde.
Şurada hiçbir faul yok. Buna niye faul verdi onu da bilmiyor. Djiku kendi kendine düşüyor.
Hakem maçı full kaybetti ya.
Vallahi hakemler eline sağlık ya.
Full kaybetti.
Hakem ilk golde kaybetti abi. Fenerbahçe'nin ilk golünde. Ben faul, faul o pozisyon ama atak girişimi bir şeyler dedim.
Bak orada faul olsa bile at, bak orada orada bak diyor, bak orada arkadaşlar şöyle bir durum var.
Anlat bir onu, devam edeceğim.
Faulse faul eyvallah, ona bir şey demiyorum. Ama top ortaya kalıyor. Ortadan top Eyüpspor'a geçiyor. eyüpspor uzun oynuyor. Thiam'ı kaçırmaya çalışıyor. Olmuyor, kaleciye dönüyor. Kaleci sol beke dönüyor. Sol bek ilerliyor. Oradan atağa başlangıç fazla çok değişiyor.
Oyna dedi ya.
Oyna dedi.
Şu gol tertemiz gol oyna dedi ya. Buz gibi gol.
Oyna dedi. Vallahi anlamıyorum ya.
Buz gibi gol ya. Yalan yok.
İşte İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun T F F'si böyle abi.
Yo bu gol. Bu gol. Bu gol. Bu gol.
Hacı Osmanoğlu'nun T F F'si böyle.
İşte sen bak bunu yanlış yapıyorsun. İşte bu bu tartışman yanlış.
Yanlış yapmıyorum böyle.
Sen burada diyorsun ki Fenerbahçe kullanıyor diyorsun.
Yanlış yapıyor hakem. Ben Fener yanlış yapıyor demedim ki.
Hakem yanlış, bize de yanlış yaptı.
Hacı Osmanoğlu'nun T F F'si böyle dedi.
<coughs> Bize de yanlış yapıyor. Sen burada diyorsun ki Fenerbahçe kullanıyor, iması bulunuyor.
yüzde yüz çok büyük hatalar yapıyor. Ben öyle bir şey demedim.
Geçen hafta offside'dan attığınız golde faul yapılmadı, faulde döndüğünde de böyle dedim mi?
Top dışarıdan geldi. VAR karışamaz ona.
Hacı Osmanoğlu böyle yaptı dedim mi?
Top dışarıdan geldi. VAR karışamaz ona.
Ya işinize geleni konuşmayın.
Ona VAR karışamaz. Top dışarıdan geliyor.
İşi Hacı Osmanoğlu'nun hakemleri, Hacı, Hacı, Hacı Osmanoğlu hakemleri geçen hafta biz yine gördük.
Taç kullanılıyor.
Trabzon'da gördük, merak etmeyin.
Ben bağırmayacağım. Herkes görüyor. Orada top taçtan geldiği için VAR karışamıyor.
Evet, herkes orayı da gördü.
Ama buna karışmıyor.
Hakem orayı da gördü. Hakem orayı da gördü.
Karışmıyor. Hacı Osmanoğlu'nun T F F'sini herkes gayet iyi bir şekilde görüyor.
Hakem onları da gördü. Aynen. Aynen doğru görüyor.
Görüyor.
Bas lan.
Ben de görüyorum.
Doğru, haklısın.
Geliyor.
Haydi Eyüp.
Hacı Osmanoğlu T F F'si bize gelince böyle oldu.
Taca karışamaz ki.
Ya bir işinize bakın ya.
Kural böyle. Buna karışabilir, karışmıyor.
Ya işinize bakın ya.
Sen de biliyorsun böyle olduğunu ama şu an öyle söylemek istemiyorum.
İşini, tamam oğlum ben de onu diyorum. Var burada karışabilir Fenerbahçe'ye. Penaltısı niye verilmedi? VAR karışamaz mı? Ona gelince VAR karışması lazım, bize gelince yok. Oh ne güzel hayat ya. İşinize geleni konuşmayı bir seviyorsunuz ki la.
Abi işte savunduğumuz T F F bu.
Kardeşim ben savunmuyorum ki T F F'yi.
Yöneticilerin savunuyor.
Ben az önce ne dedim? Hakem yetersiz dedim. Bunlar salak dedim. Ama kullanma gerçeği yok dedim. Sen imada bulunuyorsun.
Ben Hacı Osmanoğlu T F F'si aha böyle herkes izliyor görüyor dedim.
Aa. Evet biz geçen hafta da gördük diyorum.
Görüyoruz.
Ben de bir şey demiyorum. Aynı şeyi ben de söyledim.
Aynı şeyi söylerken <laughs> niye bu kadar bağırıyorsunuz?
Ve hayır imada bulunuyor Fener kullanıyor gibisinden derleniyorum amına koyayım.
Koşunun değil amına bak.
Hadi güzel orta. İki forvet var orada. Hadi Kostić bekleme adamı. Allah'ım Berke ne yapıyorsun?
Lan El-Nesri vurdu sandım. C koymuş da gene de gol olmadı.
Bir şey değil mi? Fenerler hep üstüne vuruyordu. İlk defa böyle köşeye düzgün giden bir top oldu kaleci Berke. Aferin oğlum.
Ya Dzeko bir de faul de yapmış olabilir ama.
Berk.
Onu görmedim. Topa odaklandım.
Yine de sıkıntı da bunun gözüne kaçına ne oldu lan?
Geçen maç.
Geçen hafta kafa yedi ya.
Ya.
Maç öğrenelim.
altı beş verir la.
Hadi güzel orta.
Ya çocuk bir değişik orta açıyor bunlar.
Bomboş kaldı. Çok kötü vurdu. Oh, oh.
Ya niye niye ya? İsmail ne olur ki bir hayat kurtarıcı öpücüğü versen. Veriyorum Fener. Sakin tut topu. Ya tutun oğlum tutun ya. Şu an beyinlerine oksijen gitmiyor.
Şerefim.
Offside yok.
Offside yok. Arkadaki bozdu. Thiam! Thiam arkadaki bozdu lan. Thiam nasıl atamazsın?
Geri zekalı ya. Bomboş kale ya.
Thiam nasıl atamıyorum bunu? Allah'ım.
Ya bu işte Fener'den bu yüzden gönderildi abi. Bu yüzden kabiliyetsiz.
Offside yok atıp bitirecek maçı ya.
Kaleciyi geçmişsin, topu önüne almışsın.
Bu maç bana Galatasaray Trabzon maçını çok hatırlatıyor.
Vuracaksın sadece, yuvarlayacaksın topu. Neyse Fenerler için <laughs> kırılma anı.
Abi ne yaptın? Hadi oğlum bomboş Maxi ne olur Allah rızası için ya. Kostić hadi güzel orta. Oh. Oh.
Bak Maximin'in bunu yapmasını beklerim, tamam mı? Al topu sür, vurma hacı, vurma, pas at, herkesi şaşırt. Kaleciyle oyuncuyu baş başa bırak da Kostic kötü vurdu.
Çok kötü vurdu. Rezalet bir şuttu. Berke'yi de tebrik ediyorum. Bence bugün gene güzel bir maç çıkardı.
Ya Berkelik bir şey olmaz lan, mal mame diyeyim şurada atsa zaten kaleciyi geçmişim, oyuncuyu geçmişim, maç bitecek ya.
Ben heyecandan şey reaksiyon da veremiyorum. Böyle dondum kaldım ya.
Devam ettirse var ya bomboş aşağıdan geliyorlar.
Bitti ya bitti ya.
En-Nesyri itirazdan yedi büyük ihtimalle. Allah'ım lütfen ya.
Hiç faul maul de yok, çarpışıyorlar ya.
Şurada zaten devam ettirse Fener aşağı sağdan gelecek de. Aha maç bitti lan.
Yes! İşte bu! Amına koyayım işte bu. Masayı sağa sola kırıyorum, özür dilerim. Vallahi özür dilerim, çok sevindim, yemin ederim.
Abi güleyim mi ağlayayım mı bilmiyorum ki amına koyayım ya.
<laughs> Abi bu nasıl maç oldu? Neler oluyor?
Oğlum o nasıl sevinç?
Benim de konsantrasyonum bozuldu. Mourinho'yu tebrik ediyorum. Ali Koç'u tebrik ediyorum. Fenerbahçe'nin başında olmaya devam ediyor. Çok başarılı gidiyoruz çocuklar. Gerçekten çok başarılı gidiyoruz. Ligin ilk altı takımına fark attık. Hepsinden puan alıyoruz. Hepsini parçalıyoruz. Eyüp'ten puan almak başarıdır ya. Kimse yanlış anlamaz. Başarıdır. Göztepe'den puan almak başarıdır. Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Ali Koç bu takımın başında olmaya devam et. Rekabet devam etsin. Çok mutluyum. Fazla da konuşmak istemiyorum. Biraz da size de söz vereceğim. Bir heyecanlandım şu an, çok büyük aksiyon içerisindeyim. Arkadaşlar öncelikle şu videoyu lütfen mobilden izleyenler hype puanı vermeyi lütfen unutmayalım. Videoya beğeni atalım, kanalımıza abone olalım, yorumlarda buluşalım. Bütün yorumları okuyoruz. Hepsini tek tek. Bu videoyu da elinizden geldiği kadar paylaşın. Fanatik bir Fenerbahçeli'nin bugün nasıl delirdiğini herkesin izlemesini istiyorum. Ben de eve gidince tekrardan izleyeceğim. Çok konuşmayayım, çok mutluyum. Size topu bırakayım. Hakem hakkında konuşmak istemiyorum. Rezalet bir hakem yönetimi. İki tarafa da yapılan hatalar var. Her zaman böyle oluyor. Allah belanızı versin.
Vallahi arkadaşlar maç hak ettiği gibi bitti. Berabere bitmesi gereken bir mücadeleydi, öyle de bitti. Hakem gene tartışılır. Kesinlikle çok tartışılır. Özellikle ilk Fenerbahçe'nin attığı golde faul var mıydı, niye oyunu durdurmadı, bu tartışılacak. Atıyorum ikinci gol bakılacak, denilecek ki faul yok. Mesela burada niye faul verdi? Buz gibi golü yedi, doğru. Ama bakıyorsun dönüyorsun, Tadic'in ortaladığı pozisyon var, bir tane oyuncunun eline çarpıyor. Eyüpsporlu'nun hani el var sonuçta. Fener'in penaltısı gitti karambole, hiç konuşulmayacak. Hakem ikinci yarı rezaletti. İlk yarı işte biraz idare eder. İkinci yarı inanılmaz bir mücadele vardı. İki tarafta çok güzel mücadele etti. Eyüpspor'u ben bugün bir tık daha iyi oynadığını gördüm. Bir tık daha mücadeleyi fazla yaptı. Bir adım daha önce hırslıydı. Yani puan üç puan Eyüp'e gitse üzülmezdim de. Hak ettiği gibi bence bir puanı bölüştüler. Fenerliler için üzgünüm. Bugün maçın hakkı böyleydi. İyi mücadele vardı. Ben iki tarafı da tebrik ederim. Ee, başka bir şey demiyorum, Onur'a top atıyorum. Onun düşüncelerini merak ediyorum ya.
Ya bugün Fenerbahçe'den tek izlediğimiz şey üç puanla buradan çık. Devre arasında abi. Transferlerini yap ve oyununu, kalitesini de- değiştir. Hücum gücünü ekstra yükselt. Tek beklentimiz bu. Ama Fenerbahçe siktir lan amına koyduğum dedi bana yine biz Fenerbahçelilere. Sen ne umutlanıyorsun? Devre arasında kimi getirirsen getireyim. Sen umutlanma abi. Sen götünün üstüne oturmasını bil. Yine bizi hüsrana uğrattı.
Ligin ilk beş altın takımların hepsine zaten puan verdi. <coughs> Hepsinde sıkıntı yaşadık. Hiçbirini yenemedik. E sadece üç puan ya. Şuradan üç puan çıkar, devre arasında yapacağın takviyelerle ondan sonra yolumuza bakalım. Başka bir şey değil ya. Onu bile beceremediniz. Yine Galatasaray'a sekiz puan fark açma e, ümidi verdiniz. Fırsatı verdiniz ki açacak da zaten. Yapacak bunu yani. E onlar siz değil yani. Onlar bam bam çatar yani. Sen onun mağlubiyetini senin görünce onlar canavar oluyor, anladın mı? O sarı lacivert kaybedince onlar başka bir motiveyle oynuyor. Dağıtıyor, parçalıyor yani. Maalesef ki maalesef gitmesi gerekenler çok fazla haddini aştığı için, hiçbir şekilde kimseyi siklemediği için, yok Norveçlilermiş, yok şunlarmış, yok bunlarmış, biz istifa istemiyormuşuz da taraftar memnunmuş da şöyle böyleymiş. Kardeşim bak, senin bu hayatta sadece bir kere kazanmışsın. Hayatında sadece bir kere kazanmışsın, o da Rahmi Koç'un oğlu olarak hayata zengin bir adam olarak gelmişsin. Sen niye bu derdi tasayı çekiyorsun ki ya? Sen niye bunların altına giriyorsun kardeşim? Sen bu hayatta sadece bir şeyi kazanmışsın. Oradan da yürü kardeşim. Sen belli ki başka bir şey de kazanamayacaksın. Senin böyle bir vasfın yok. Senin başarıdan, kazanmadan, winner'lıktan hiçbir şeyden haberin yok. Sen bu hayatta kaybetmeye gelmişsin. Diğer dallarda cebindeki para konuşur. O sana yeter. Sen ömrünü git abi, git villanda yaşa, adanda yaşa, nerede yaşıyorsan yaşa. Ama bizim yakamızdan git ya. Siktir git. Bak silk diyorum. Siktir git demiyorum. Siktir git yani. Silk yani şu yakamızdan. Silk artık, anladın mı? Yani olmuyor. Ya tamam, ben senin iyi niyetini biliyorum. Ne yapmak istediğini biliyorum. Bu takımın kötü olmasını da istemiyor olabilirsin. Eyvallah, hepsine eyvallah. Ama sen bu takım başında durdukça o kimya oluşmuyor. Sen Fenerbahçe'ye şu anda zarar veriyorsun. Git. Git ne olur git. Yeni bir yapılanma olsun. Yeni bir başkan gelsin. Yeni bir kan olsun. Yeni bir heyecan olsun. Bir şey olsun ya. Ne olur ya. La ne olur bırak git ya. Yalvarıyorum sana Allah rızası için diyorum ya. Şimdi ne yapacaksın? Şimdi gidip iki tane yıldız transfer açıklatacağım basın medyasından iki üç tane muhabire. Yok şu geliyormuş, yok bu geliyormuş. Taraftarın gazını almaya çalışacaksın. Ama olmaz kardeşim. Sen Galatasaray değilsin ki sekiz on puandan geri dönüp şampiyon olacaksın. Nereye oluyorsun? Şu uçan kaçan Galatasaray sana o şampiyonluğu verir mi? Sen şu andaki her maçını kaybe kazansan bile iki tane maçını kaybetmez onlar. Kaybetmiyor. İyi takımları var. Sen iyi, ne kadar iyi olursan ol, o adamlar Anadolu takımlarına karşı galibiyetini alacak. Sen artık bitti senin işin. Hoşça kal, bizim de ağzımıza sıçtın. Artık ne yaparsın bilmiyorum ama artık öğren ne olur git la. Yalvarıyorum bak, ağzımda tüy bitti. Yemin ediyorum şu an nefesim bitti, hala konuşuyorum. Git.
Bitti ya. Bitti, başka bir şey demiyorum.
Evet, Onur bayağı tabii ki yılmış, sinirlenmiş doğal olarak takımı puan kaybediyor. Ama e, Fenerbahçeli dostlarım, siz de videomuza beğeni atın. Gerçekten ben o kadar da karamsar ol- olmamanız lazım bence. Bu sadece benim görüşümdür. Bu bir puan belki de Fenerbahçe'yi şampiyon yapacak. Eyüpspor'dan alınan bir puan çok önemlidir. O yüzden takımın ve hocamızın herkesin arkasında duralım diyorum. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Beşiktaş büyüktür. eyüpspor, galatasaray, Fenerbahçe. bir bir, bir, iki iki, iki bir biz kazandık. Eyüpspor'u yenmek şampiyonluk alametidir. Ben baştan diyeyim. Ya Onur'un da gerçekten evet Fener'le puan farkını azalttık.
Fener'le puan farkını azalttınız.
Ya Fenerbahçeli kardeşlerim Onur'a falan ben gerçekten üzülüyorum. Niye? Abi Fenerbahçe vallahi çok güzel umutlandırıyor. Güzel transferler yapıyor. Alıyor böyle, veriyor böyle. İyi başlıyor, uçuyor, kaçıyor, şu hocayı açıklıyor, şu oyuncu uç. Ya Beşiktaşlı olacaksın kardeşim. otuz puan fark yiyeceksin, ligin ortasında atacağın havluyu kafan rahat olacak.
Değil mi? Kasım'da havluyu attın. Kasım'dan sonra komple rahat rahat izledin.
Bu kadar basit ya, yok. Ocak'ta şampiyon olacakmışık, Talisca'yı alacakmışık, şu geleceğim. Hiç gerek yok. Bak kafana göre baba takılacaksın. Ve Fenerbahçe gerçekten bu oyunla falan şampiyon olamaz. Niye? Zaten bu sene ligde kaybedeceğin, puan kaybedeceğin altı tane takım var kardeşim. Samsun, Göztepe, efendime söyleyeyim Beşiktaş, eyüpspor,
Galatasaray.
Galatasaray, bir de biri. La hepsine kaybetmişsin sen. Nasıl şampiyon olacaksın kardeşim gidip de yani Anadolu kulübünü. Tamam biz Adana'ya yenildik, ben çok konuşmayayım da. Sen bir şey diyorsan de ya.
Ben hiçbir şey demiyorum. Sadece arkadaşlar abone olalım lütfen. Videoya beğeni atalım. Yorumlarda buluşalım diyorum. Tüm yorumları hepimiz okuyoruz. Onur da Sungur'da ben de. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese hayırlı akşamlar.